Saygıdeğer başkanlarım, değerli kulüp
Şanlıurfa Spor'a yine aynı ile mensup Şanlıurfa Karaköprü Belediyespor'dan dolayı ve
Isparta 32.
Isparta 32 Spor. Hamit Bey, çekmek ister misiniz? Isparta 32 Spor adına. 6 numara Isparta 32 Spor. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Buyurun.
Afyonspor.
Afşet Afyon Spor.
Murat Başkan.
Murat Başkanım buyurun.
12 numara.
12 numara Afşet Afyon Spor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Atakaş Hatay Spor'dan dolayı, Karacabey Belediyespor'a Bursa Yıldırım Spor'dan dolayı, Kocaeli Uşak Spor AŞ. Murat Başkanım buyurun. 16 numara Uşak Spor AŞ. Hayırlı olsun. Ayağınıza sağlık. Buyurun. Sizleri de alalım.